Şimdiki testimiz diklik merkezi ve kenar orta dikme kullanımı ile alakalı. Bunun konusunu ve birkaç örnek yaptıktan sonra bu testi başlayıp çözebilirsiniz. Şimdi diklik merkezi neydi? İlk önce onu söyleyelim. Diklik merkezi bir üçgende dikmelerin kesiştiği noktaydı. Bu üçgen dar açılıysa diklik merkezi üçgenin içinde, dik açılıysa dik köşede, geniş açılıysa geniş açının üzerinde herhangi bir noktada olur. Kenar orta dikme de şuydu. Kenar orta dikme üçgenin çevrel çemberinin merkeziydi. Çevrel çemberin merkezi olduğu için o noktanın, yani kenar orta dikmelerin kesim noktası her köşeye eşit uzaklıktaydı. Bu bilgileri şimdi nasıl kullanacağız onları görelim. Şimdi birinci sorumuza bakarsak. Şimdi D noktası üçgenin diklik merkezidir diyor. O halde diklik merkezi ise şu dik olmalı. Bunu şu şekilde uzatırsam bu da dik olmak zorunda. Sonra bize bir bilgi vermiş. Ne vermiş? A C B eksi D B E. Şimdi A C B'ye bir isim verelim mesela. Ne diyelim? X olsun. A C B X'miş. D B E de Y olsun. D B E burası da Y. on dereceymiş. Şimdi bak büyük üçgene bakarsak, yani büyük üçgenden kastım buraya da H dersek, H B C üçgeninde X artı Y'nin doksan derece olduğunu zaten ben biliyorum. E soruda da X eksi Y'nin on derece olduğunu verilmiş. Bunları toplarsak X'i elli derece olarak bulabiliriz. Soru A D B yani şurayı istiyor. E, X elli ise Y kırk. E, burası kırk ise burası doksan. İki iç bir dıştan doksan artı kırk aradığımız açı yüz otuz derece olarak bulunacaktır. Geçelim bir sonraki sorumuza. İkinci soruda ne demiş? Bakın B noktası A B C üçgenin diklik merkezi. Az önce ne demiştik? Köşelerden biri diklik merkezi ise o köşe doksan derece olmalı. Dik üçgende çünkü dik köşeydi. E, o halde buranın ben doksan derece olduğunu biliyorsam burası altmış beş derece. Yine şuradaki üçgen iç açıları toplamından x'i yirmi beş derece olarak bulurum. Geçelim üçüncü sorumuza. Bu sefer diklik merkezi olduğunu söylememiş ama dikkat ederseniz A'dan inen dikme ile C'den inen dikme F noktasında kesişmiş. O halde bu şu anlama geliyor. Ben buradan da bunu uzatırsam bu da dik olmak zorundadır. Bunu kullanabiliriz. Şimdi burası otuz beş derece ise ben buranın elli beş derece olduğunu, dolayısıyla şuranın da elli beş derece olduğunu rahatlıkla söylerim. Soru bizden ne istiyor? E, A, C yani şurayı istiyor X. E, üçgen iç açıları toplamından X'in otuz beş derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Şimdi diyor ki F noktası diklik merkezi. Yani hemen şunu söyleyebiliriz. Burası dik olmalı. Şurası dik olmalı. Bunu söyleyebiliriz. Hatta A'dan F'den geçecek şekilde indirirsek orada da bir dik olacak. Ama A F G doğrusaldır değildir, orasını bilemeyiz. G noktası üçgenin iç teğet çember merkezi. İç teğet çember merkezi neydi? Açıortayların kesim noktasıydı. Bakın ne oldu? Bir önceki konuyla bağdaştırdı. O halde şuradaki açıya A dersem şurası A artı on ise burası da A artı on olmak zorunda. E burası otuz, burası doksan ise demek ki iki A artı yirmi altmış olmalı. iki A kırk, A'yı on derece olarak, şey yirmi derece olarak bulacağız. Soru bizden ne istiyor? B A C. Şimdi ben burayı A'yı yirmi derece olarak buldum. B A C'yi istiyor. Dikkat edin, B A C. Şuradaki açıyı bulmamı istiyor. E, zaten şuradaki dik üçgenden ben oradaki açının yetmiş derece olduğunu söyleyebilirim. Geçelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuza dikkat ederseniz diklerin her biri çizilmiş. Yani şu nokta diklik merkezi. D E B yani şuradaki açı A diyelim. F D A buradaki açıya da B diyelim. Toplamı altmış üç ise C F D. C F D bu da C olsun. C açısının kaç derece olduğunu söylüyor. Şimdi bu özel durumlu bir sorudur. Tabii farklı şekillerde de çözüm üretilebilir. Belki düşünülürsek. Burada diklerin kesim noktasıyla bunu birleştirdiğimiz arada bunlar açıortay, yani şu nokta aslında bu üçgenin açıortaylarının kesim noktası haline gelmektedir. O halde burası da A, burası da C'dir. Yani A artı B artı C aslında doksan derecedir. Ben altmış üçü biliyorsam, yani bu A ile B'nin toplamı altmış üç ise aradığım açı yirmi yedi derece olarak bulunacaktır arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Bunda ne demiş? D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Kenar orta dikmelerin kesim noktası neydi? Çevrel çemberin merkezi. E, çevrel çemberin merkezi tüm köşelere eşit uzaklıktaydı. Yani ben bunları şöyle çizersem şunların her biri birbirine eşit olur. Şimdi soruda bana demiş ki B A C seksen derece olduğuna göre D B C yani şuradaki açı kaç derecedir diyor. Buna A diyelim. Bu da A olsun. Bu B olsun. Bu da B olsun. Bu C olsun. Bu da C olsun. Şimdi B artı C seksen. E, üçgenin iç açıları toplamına bakarsak iki tane A bir de iki tane B artı C oldu. Bu zaten seksendi. O halde A'nın on derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.